Cihanı Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene yepyeni 5 şiş bir patik modeliyle karşınızdayım. Patik modelimi şöyle göstereyim. Bu desenimi ilk defa örüyorum kanalımda. Umarım beğenirsiniz. Siz de severek örersiniz. Bu şekilde tığlama yaptım bilek kısmına. Şu deseni kenarlara da uyguladım. Topuğumuzu böyle ördük arkadaşlar. Şu şekilde topuğumuzu ördük. Bu patiğim 10, 39, 38 numaralı ayaklar için her şişimde 15 ilmek var. Bugünlük böyle olsun istedim. Şöyle modelimi göstermek istiyorum. Bugünkü renklerimi krem rengi ve gül kurusu seçtim arkadaşlar. Desenimin dalları içinde yeşil seçtim. 3 numaralı şişlerim var. Dediğim gibi her şişimde 15 ilmek var. Öncelikle patiğimin burun kısmını 15 sıraya ilmeğe kadar ördüm. Bundan sonra krem rengi ipimi bağlıyorum. Bir krem. Ben gül kurusu demeyeceğim, bordo diyeceğim arkadaşlar. O kadar da uzun etmek istemiyorum. Çünkü gül kurusu diyene kadar biraz uzun sürer. Bordo tek seferde biraz daha kısa oluyor. Bu şekilde bir bordo, bir krem rengi ilmeklerimi örüyorum. İlk sıramı bir krem, bir bordo örelim. Sıramızı tamamladıktan sonra şimdilik krem ördüğüm ilmeklerimi bordo öreceğim. Tekrar baştaki en son ilmeğimi de bordo örmüşüm. Tekrar krem örüyorum. Bordomu krem, kremimi bordo. Kremimi bordo, bordomu krem, kremimi bordo, bordoyu krem. Bu şekilde ördüğüm ilmeklerini yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sıramızı da örelim.
Örgümüzün ikinci sırasını da tamamladım. Üçüncü sırasındayım. Şimdi tekrar aynı şekilde baştaki bordo ilmeğimi krem örüyorum. Kremi bordo örüyorum. Bordoyu krem, kremi bordo. Bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim. Bu üçüncü sıramız oluyor. Biz bunu tamamladıktan sonra arkadaşlar bu desenimizin son sırası. Bunu tamamladıktan sonra iki sıra krem rengi örelim. Evet arkadaşlar, iki sıra krem rengimi ördükten sonra şu bandımızı ördük. Krem rengi ördükten sonra ben bir tarafında desenimi kurdum. Şimdilik örgümün patiğimin diğer tarafında aynı şekilde desenimi kuracağım. Baştaki ilk 3 ilmeğimi krem örüyorum. 3 ilmek yeşil. Bir ilmek krem örüyorum. Bir ilmek yeşil. Tekrar bir ilmek krem örüyorum. 3 ilmek yeşil. 2, 3. En son gene 3 ilmek krem örüyorum. İlk şişimizde böyle ördük. Diğer şişimde de aynı şekilde ilk 3 ilmeğimi krem örüyorum. 3 kremimi ördüm. 3 ilmek yeşil örüyorum. Bir ilmek tekrar krem, bir ilmek yeşil, bir krem, 3 yeşil. En son gene 3 ilmek krem örüyorum. 3 ilmek tekrar krem ördükten sonra örgümün diğer tarafında da aynı şekilde örmüşüm. Şimdilik ilk iki ilmeğimi krem örüyorum. Üçüncü kremi yeşil örüyorum. 3 yeşilimiz var. İkisini daha örüyorum yeşil. En son yeşilimi krem örüyorum. Kremimi krem. Ortadaki yeşili gene yeşil örüyorum. Kremimi örüyorum. 3 yeşil ilmeğim var. İlkini krem örüyorum. Tekrar 2 yeşilimi ördüm. Baştaki krem ilmeğimi de yeşil örüyorum. En son 2 ilmek krem örüyorum. Bu şekilde örüyoruz. Diğer şişimde de tekrarlayalım. Tekrar ilk iki ilmeğimi krem örüyorum. Üçüncü ilmeğimi yeşil.
Yeşilimi 3 ördüm. Son yeşilimi krem, kremimi krem. Ortadaki yeşil ilmeğim yeşil, kremimi krem, baştaki ilk yeşili gene krem örüyorum. 2 oldu. 2 yeşilimi yeşil. En son gene bir krem ekliyorum yeşil olarak ve son 2 ilmeğimi krem olarak tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Baştaki ilk krem ilmeğimi örüyorum. İkincisini yeşil olarak örüyoruz. 3 yeşilimiz var. Gene ikisini örüyorum. 3 oldu. En son yeşil ilmeğimi de krem örüyorum. Bir krem daha örüyorum. Ortada yeşil ilmeğimiz var. Ondan önceki krem ilmeğim yeşil, yeşil mi krem. Tekrar krem rengimi yeşil, gene kremimi krem. 3 yeşil ilmeğimiz var. Birini yeşil krem örüyorum. 2 ilmek yeşil. 2 ilmeğimiz var krem, birini daha yeşil örüyorum. En son gene bir krem rengi örüyorum. Gene aynı şekilde ilk ilmeğimi krem örüyorum. İkinci ilmeğimi yeşil. Tekrar iki yeşil örüyorum. En son yeşil ilmeğimi krem, kremimi gene krem. Bir kremi yeşil örüyorum. Ortadaki yeşili krem. Tekrar kremimi yeşil örüyorum. Kremi gene krem. Bir yeşili daha krem örüyorum. En son iki yeşilim var. İkisini de yeşil örüyorum. Bir kremi daha yeşil olarak örüyorum. En son ilmeğim krem. Bu şekilde örelim arkadaşlar. Diğer tarafını da aynı şekilde ördüm. Şimdi biz burada şöyle yapacağız. Gene kremimi krem. Bütün yeşillerimi şöyle tam emin olmak için bakıyorum. Yeşillerimi ördüm. Şöyle iki krem örmüştük ortada. Bu kremimizi 3 5 5 krem ilmek ördükten sonra 6. kremimi yeşil örüyorum. Yeşili krem, ortadaki kremi yeşil. Tekrar yeşili krem, bir kremi de yeşil örüyorum. 3 oldu. Diğer ilmeklerimi 1 2 3 4 ve 5.
Diğer ilmeklerimi, 5 ilmeğimi krem ördüm. Aynı şekilde gene krem ilmeğimi krem, yeşilimi de krem. 5 ilmeğimizi krem öreceğiz. 4, 5. En son krem ilmeğimi yeşil örüyorum. Yeşilimi krem örüyorum. Kremi yeşil. Yeşil kremi örüyorum. Tekrar en son bir yeşil örüyorum kremi ve son olarak 5 ilmeğimi krem örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yeşil iple işimiz bitti. İpimi kestim. Şimdilik şu desenimizi öreceğiz. Buradan başlıyorum arkadaşlar. Baştaki ilk 3 ilmeğimi ördüm. 3 ilmeğimi ördükten sonra 3 ilmek bordo örüyorum. 2 yeşil ilmeğimi de bordo örüyorum. 3 krem rengimi krem rengi, ortadaki yeşil ilmeğimi gene bordo, gene kremi krem, yeşil ilmeğimi bordo örüyorum. 3 ilmek bordoyu tamamladım. En son 3 ilmeğimi krem örüyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar aynı şekilde 3 ilmek krem örüyorum. 3 ilmek bordo. Yeşil ilmeğimi de bordo örüyorum. Krem ilmeğimi krem, ortadaki yeşili bordo. Tekrar kremi krem, yeşil ilmeğimi kesmiştik. Bordoya bağlayalım. 3 ilmek bordo. En son gene 3 ilmek kremimi örüyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde örmüştüm. İlk sıramızı şimdilik ikinci sırasındayım bordo renginin. İlk iki ilmeğimi bu sefer krem ördüm. Üçüncü kremi bordo örüyorum. Bordolarımı üçer üçer örüyorum. 3 bordo. Şu dördüncüyü krem ördüm. Krem ilmeğimi, bordo ilmeğimi, tekrar krem ilmeğimi bordo örüyorum. Bir ilmek krem, Ve 3 ilmek bordo. 2 ilmek krem olarak örüyorum. Şu şekilde. Tekrar üçüncü kremimi bordo örüyorum. 2, 3 ilmeğimi bordo tamamlıyorum. En son bordo ilmeğimi krem, kremi bordo, ortadaki bordoyu da bordo örüyorum. Tekrar kremi bordo, bordoyu krem, 3 ilmek bordo örüyorum. 2 ilmek krem örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Diğer tarafını da baştaki bordo kremimi krem örüyorum. En son kremimi ikincisini bordo örüyorum. Dediğim gibi bordolarım üçer üçer oluyor. Tekrar üçünü tamamladım. En son bordoyu krem, kremi bordo, 3 bordo ilmeğimi de gene bordo örüyorum. Krem ilmeğimi de bordo 5 oldu. Tekrar arada bir krem örüyorum. 3 ilmek bordo, bir ilmek krem. Bu şekilde göstereyim. Gene aynı şekilde baştaki kremimi ördüm. Bir ilmek bordomu, sonuncu kremimi bordo. 3 ilmek tamamladım bordomu. Bordoyu krem, kremi bordo örüyorum. Bunu 5 ilmek olarak örüyorum. 5 bordomu. Tekrar bir krem, 3 bordomu örüyorum. En son ilmeğimi gene krem örüyorum. Bu sıramda da aynı şekilde örmüştüm. Gene baştaki ilmeğimi krem, 3 bordom var, üçünü ördüm. Bir krem, gene 5 bordomu örüyorum. Bir krem, gene 3 ilmeğimi bordo örüyorum.
Gene bir krem yaptığımızı tekrarladık. Gene bir krem, 3 bordo örüyorum. Bir krem. Bu sefer ortadaki 5 bordo oluyor. Bir krem, 3 bordo. En son gene bir krem olarak tekrarladım sıralarımı. Evet arkadaşlar, tekrar aynı şekilde baştaki kremimi örüyorum. Biz bunu 3 sıra boyunca aynı şekilde örüyoruz. Gene ördüm ilmeklerimin hepsini aynı şekilde örüyorum. 3 sıra boyunca tekrarlıyoruz. Bir krem, 3 bordo, bir krem, tekrar 3 bordoyu örüyorum. Bu sıramızda gene aynı gördüğünüz gibi 1, 2, 3. 3 sıramı aynı şekilde ördüm. 3 sırayı aynı şekilde ördükten sonra bir bordomu da krem örüyorum. 2 krem bordom kaldı. İkisini örüyorum. Şu ördüğüm 3 sıra boyunca aynı olan kremimi bordo örüyorum. 5 bordo ilmeğimiz var. Birini krem, üçünü gene bordo olarak örüyorum. Sonuncu bordomu krem, kremi bordo, 2 ilmeğimi daha bordo örüyorum. Bu şekilde. Diğer şişimde de aynı. Baştaki kremimi krem örüyorum. İkinci ilmeğimi bordo ilmeğimi krem. Tekrar 1, 2, 3 bordo, 1 krem, 3 bordo. En son bordomu gene bir krem, 3 bordo, En son 2 krem olarak sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, örgümüzün gene ön yüzündeyim. İlk 2 kremimi ördüm. Bir bordo daha krem örüyorum. 2 kremimi gene krem ördüm. Bordomu pardon kremimi bu sefer gene krem ördüm. 3 bordo ilmeğimiz var. İlkini bordo, ortadakini krem, tekrar son ilmeğimi bordo ördüm. Kremimi krem, 2 ilmeğimi bordo, 3 ilmeğimi krem ördüm. Şu şekilde göstereyim. 3, 2 krem, 2 bordo, 1 krem, 1 bordo, 1 krem, 1 bordo, gene 1 krem, 2 bordo, 3 krem olarak ördüm. En son gene 2 ilmeğimi krem ördüm. 3. bordo ilmeğimi de krem olarak örüyorum. 2 bordo, kremimi krem, 3 bordo ilmeğim var. Birini bordo, ortadakini krem. En son bordoyu ördüm. Gene kremimi krem, 2 ilmek bordo, 3 ilmek krem olarak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladıktan sonra gene arka tarafını desenimi kurdum. Ön tarafını da aynı şekilde örelim. 3 kremimi ördüm. Tekrar bir bordo ilmeğimi krem olarak örüyorum. Bordomu bordo ördüm. Krem rengimi de bordo olarak örüyorum. Şimdi bu bordo ilmeğimizi krem örüyorum. Ortadaki krem ilmeğimi yeşil örüyorum. Tekrar bordo ilmeğimi krem örüyorum. Krem ilmeğimi bordo ördüm. Bir bordomu da bordo ördüm. 2 oldu. Diğer en son 4 ilmeğimi krem olarak örüyorum. Gene aynı şekilde diğer şişimi de örüyorum. Baştaki 4 ilmeğimi krem öreceğim.
4 ilmeğimi krem ördüm. Bordo ilmeğimi gene bordo, krem rengimi de bordo ördüm. Bordoyu krem, ortadaki yeşil ilmeği, krem ilmeğimi yeşil, tekrar krem, 2 ilmek bordo, en son 4 ilmeğimi gene krem olarak öreceğim. Diğer şişimde de aynı şekilde örmüştüm. Gene yeşil ilmeğimi de getireyim, arkada kalmasın. Bayağı birbirine dolandı. Tekrar 3 ilmeğimi krem ördüm. Dördüncü krem ilmeğimi bordo örüyorum. Bir bordo daha bordo örüyorum. Şimdi biz burada biraz daha dikkatli öreceğiz. Bordoyu krem örüyorum. Kremi yeşil örüyorum. Yeşili krem örüyorum. Tekrar kremi yeşil örüyorum. Arada bir ilmek tekrar bordoyu krem örüyorum. 2 ilmek bordo, 3 ilmek krem örüyorum. Şu şekilde. Tekrar 3 ilmek krem örüyorum. 1 ilmek bordo, 2 ilmek bordo ördüm. Bordo ilmeğimi krem ördüm. Kremimi bordo yeşil, yeşili krem, tekrar aynı şekilde örüyorum. 3 krem. En son 3 krem, 2 bordo, 1 krem, 1 yeşil, 1 krem, 1 yeşil, 1 krem, 2 bordo, 3 krem olarak tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, tekrar baştaki ilmeklerimi örüyorum. 2 kremimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi bordo örüyorum. Tekrar ikincisini de bordo ördüm. Üçüncü bordomu krem ördüm. Kremi yeşil, yeşili krem, kremi yeşil, yeşili krem, tekrar kremi yeşil örüyorum. Gene bir krem örüyorum ve iki bordo. Bu şekilde yeşillerimiz 3 tane oluyor. Gene ipimizi de getirelim yanımızda. 2 krem, üçüncüsünü bordo ördüm. 2 bordo, üçüncü ilmeğimi gene krem, bir yeşil, bir krem, bir yeşil, bir krem, bir yeşil, bir krem ve en son bordo ilmeğimi gene bordo ördüm. Bir kremi de bordo örüyorum. Bu şekilde desenimi tamamladım. Şimdilik yeşil ipimizi keselim. 3 sıra boyunca krem rengimizi örelim. Evet arkadaşlar, şöyle tekrar desenimizi gösterelim ve 3 sıramızı tamamladım krem rengi. Şimdi burada ördüğümü aynı şekilde yukarıda da örüyorum. Bir bordo, bir krem, bir bordo, bir krem, bordo, krem, bordo, krem olarak sıramı örüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İlk sıramızı ördükten sonra ikinci sıramı baştaki bordo ilmeğimi krem, kremi bordo, tekrar bordomu krem, kremi bordo, Bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Kremi bordo, bordoyu krem olarak ikinci sıramızı da örelim. Üçüncü sıramızdayız. Baştaki kremi tekrar bordo örüyorum. Bordomu krem, kremi bordo. 3 sıra boyunca biz bunu tekrarlıyoruz. 3 sıra boyunca bunu tekrarladıktan sonra patiğimizi desen kısmına tamamlıyorum. Bilek kısmını başka bir videoda göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarımın da ellerine sağlık diyorum. Bilek kısmını başka bir videoda söylediğim gibi paylaşacağım. Yeni bir videoda görüşmek üzere.